Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün pastaki bıçağı alıyoruz. Bıçak bizim oluyor. Of abi şuna bak ya, ne güzel ha. Oğlum çok iyi lan. Şimdi açacağım arkadaşlar. Krediyle açmayacağım ama çünkü onunla diğer pası da alacağım. Ben şimdi görevleri yapıyorum arkadaşlar. Bir maça girelim. Uf, çok heyecanlıyım ya. Gerçekten. Şu kulaklığımı da takayım. Bu arada kulaklıkla oynuyorum. Allah. Arkadaşlar şu an o kadar mutluyum ki yeni bir tane bıçağım daha olacak. 4 bıçak. Hadi bakalım. Ne var? Tamam. Ben bunları yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar şu an yaptım. 2 dakikamı falan aldım. Şimdi çıkıyorum. Geliyor arkadaşlar. Bıçağımız geliyor. Bıçağımız geliyor. Şimdi şu artışı izleyeceğiz. Arkadaşlar böyle reklam izliyorum ama yani lütfen şey yapmayın. Ben bunu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar son maçımızı geliyorum ve bıçağımız gelecek. O kadar şu an çok mutluyum abi ya. Ağzına. Of. O kadar mutluyum ki. Sniper alıp oynayacağım. Biraz sniper shot yapalım. Hadi bakalım. Bunu nereye alayım? Şöyle şuraya. Tamam. Şu an bu maçı bitirdikten sonra bıçağımız geliyor. Gelen var mı? Oh. Ama siz scope açıp bekleyin anca. Şu an bıçakla çok iyi kişiyi öldürdüm.
Ölmedi mi lan o? Lan abi nasıl? Şu an maçtan sonra bıçak geliyor abi. Yani bir maç bir bıçak, ne güzel değil mi? Abi bugün bayağı bir bıçakla öldürmedim mi? Bugün bayağı bıçakla öldürüm yaptık. Salın abi ya, salın artık. Karşısı çok iyi oynuyor. Yani kazansak da kaybetsek de bıçak her türlü geliyor. Abi salın bir salın ya. Vallahi bir salın artık. Bu çok kötü oynuyorum ya. Biraz tempo, hadi bakayım biraz iyi oynayalım ya. Şu an aşırı kötü oynuyorum. Lan. Adam nerede? Adam üstten gelmiş. Abi şu Berk ne yapıyor? Coşturuyor karşı takım ya. Neyse ki bıçlıyorum abi. Bayağı bir kişi bıçladık yani. Maçı kazansak bıç görünecek. Adamlar hep dip dibe olduğu için <laughs> orada biri var. Allah belanı, kol hareket etmedi. Abi benim pingim niye çıktı ya? Senin öleceğin yok abi. Sen herkesi oyalıyorsun. Çekiyor değil mi? Aynen. Çekmeseydi var ya. Abi ne oluyor bana? Oynayamıyorum. O sniper'cı çok iyi oynuyor. Bilmem ne ayos. Ha ha. Abi bıçaklamak çok güzel. Allah belanı.
Yine bıç öldük. Bıçlamaya çalışıyorum. Neyi başaramadım? Allah belanı. Oy vurabildim en sonunda. Kırmızı şortlu. Hadi beyler, hadi beyler, hadi. Of, vuruyordum ya. Lan vurmadın mı onu? Ha ha ha. Lan oğlum. Aha. Evet. Abi bıçak geliyor. Şu an bir saniye sonra Allah belanı. Oh hadi abi, hadi çabuk, hızlı hızlı hızlı. Dünya şu an umurumda değil, lütfen hadi. Hadi abi lütfen. Aha geliyor. Allah'ıma geliyor lan, geliyor geliyor geliyor. Şu an çok mutluyum. Oha. Pastan aldığım ilk bıçağım. Hadi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Premium ve Remix. Bir dakika, bunun fotoğrafını çekmem lazım. Tamam, çektim. Abi harika bir şey. Kullan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an ellerim titriyor abi. Telefon titriyor şu an. Şuna bak. Benim en istediğim bıçak buydu abi. Harika bir şey. Bu ne? Bunu da deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi mağazadan Premium'u açmadan önce bir kurucudan bir şey sonucu değiştireceğim. Yani yaptığım taktik. Şunları şöyle yap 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 yap. Tamam. Ben zaten bir şey çıksa da hiç bizi asla sevinmem ya. Şu an ellerim titriyor abi. Kalbim tık tık atıyor. Şu an hayatımda ilk kez bir pastan ilk bıçağımı aldım. Şöyle. Tamam olsun abi, umurumda değil. Şu an hiçbir şey umurumda değil. Oh. Şunu bir yapalım da. Abi pastan bıçak verdin, daha ne gereği var be. Şuradan sunucuyu bir değiştirelim arkadaşlar. Çünkü pingim çok yükseliyor o zaman.
Ah. Bir maç geçeceğim. Of. Abi şu an çok mutluyum ya. 10 dakika olmuş, şu an kalbim küt küt atıyor. Bakayım eğer dinletebiliyorsam. Şu an duyan duymuştur belki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi şunun güzelliğine bak. Abi. <laughs> Abi şu an çok mutluyum lan. Ağzına sıçayım, en istediğim bıçak geldi ya. Çok güzel. Abi oha. Oha. Benim oyunda zaten en sevdiğim bıçak Remix'ti arkadaşlar. Ve Remix'te şu an o benim oldu. Abi şuna bak ya. Şu güzelliğe bak. Bu güzellik kimsede yok. Niye ben öldüremedim onu? Neyse, dünya umurumda değil şu an. Of abi. Yeni bıçağım oldu. Arkadaşlar şu an tepkim için sizden çok özür diliyorum. Ama yani sevinmemek de elde değil. Yani bu yıl bir pasta ilk kez iki tane bıçağım oldu. İki bıçağım oldu yani bir pasta. Önceki pasta zaten bir tane bıçak çıkartmıştım. Bu da benim ikinci bıçağım. Abi şuna bak. Abi harika bir şey. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar neyse. Bugünkü videomda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.